Da. Ee, diğer yandan baktığımız zaman bugün Amerika Birleşik Devletleri'nden enflasyon verisi gelecek. Amerika'nın enflasyonu önemli. Hem hisse senetleri tarafında hem kurda hem de özellikle emtia tarafındaki hareketi şekillendirebilir diye düşünüyoruz. Saat on beş otuzda veri gelecek. Birlikte akıllı parada karşılayacağız. Biz bugün piyasa hattında ne konuşacağız? Bir kez daha vergi affını konuşacağız. Tüm Türk vatandaşlarını, kurumları, bireyleri, herkesi ilgilendiren bir konu. Varsa sorularınızı Twitter üzerinden iletebilirsiniz. Çünkü yanımda bu konuyla ilgili çok değerli bir uzman var. Deloitte Türkiye Vergi Hizmetleri Lideri Ahmet Cangöz benimle birlikte. Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi tasarıdan bahsediyoruz. Henüz gerçekleşmiş bir şey yok ama biz Türk insanı olarak bu vergi aflarına artık aşina olduk, bağımlılık kazandık.
Evet, bağımlı olduk.
Çünkü sıkça karşımıza çıkıyor. Önce izleyicilerimizi bilgilendirmek adına bazı teknik detayları sormak istiyorum size. Bir, kim yararlanacak bu aftan eğer söz konusu olursa? Nasıl başvurulabilir? Diğer yandan daha önce bu aftan yararlanmış kurumlar ya da kimseler bir kez daha yararlanabilirler mi? Nedir kapsamı? Biraz onu anlatarak başlayalım.
Evet, teşekkür ederim. Ee, sizin de söylediğiniz gibi biz artık e, vergi affı bağımlısı bir e, ülke olduk giderek. E, bu vergi aflarına sadece vergisini düzenli ödeyemeyen mükellefler değil, vergisini düzenli ödeyen mükellefler bile ihtiyaç duyar oldular.
Hı hı.
E, bunun en önemli sebebi bir defa ekonomimizde e, öngörülebilirliğin, özellikle de vergiyle ilgili ortamımızda öngörülebilirliğin ve belirginleşmenin e, çok seviyesinin düşük olması. Böyle olunca vergisini düzenli ödeyen de, düzenli ödemeyen de diyor ki ya bir vergi affı çıksa da şu geçmiş son üç dört yıldaki e, günahlarımız neyse <laughs> üzerinden bir e, sel gibi akıp geçse biz de bir rahat ersek diye böyle bir aynen böyle bir beklenti içine giriyoruz.
Bir temizlesek, rahatlasak.
E, dolayısıyla e, evet, yeni bir vergi affının zamanı e, hükümet tarafından değilse bile vatandaş tarafından geldiği için söylentileri e, bu ay başından beri e, dolaşmaya başladı piyasada. E, bu da e, söylentisi, hani şuyu vukuundan beter derler ya, onun gibi Hı. söylentisi gerçekleşmeyi çağıran, tetikleyen bir süreç oluyor.
Zira milletvekilleri de tekliflerini, önergelerini bildirdiler meclise.
Aynen bildiriyorlar.
Hatta bugün de görüşülecek konular arasında var bildiğim kadarıyla, değil mi?
Bugün evet, bugün üst komisyonda e, bunun görüşülmesi bekleniyor. E, tabii ki bu bir hükümet tasarısı değil. Aslında bu bir teklif olduğu için e, bir torba yasa olacak sonuçta anladığımız kadarıyla.
Hı hı.
Ve içine şu anda çeşitli baskı grupları, e, ihtiyacı olan kesimler e, bunu da kapsama koyun, bunu da kapsama koyun diye meclisin kapısında e, sıra olmuş durumdalar.
Hı hı.
E, bu sebeple belki bugünlerde bunun kapsamı ne olacak konusunu biz vergi uzmanlarından daha çok haberciler belki daha iyi takip edebiliyorlardır.
Bir önceki vergi affının kapsamı nasıldı? Belki oradan bir e, ipucu yakalayabiliriz.
Oradan evet kıyaslayalım isterseniz. Biz de evet e, gerçekten vergi afları bu kadar sık çıkmaya başlayınca biz de vergi uzmanlığının yanı sıra vergi affı uzmanı da olduk. <laughs> E, çıkan vergi aflarına e, bunun içinde acaba şu parça da eksik mi, bu parça da var mı diye o gözle bakıyoruz. E, ilk çıktığı günlerden beri Cumhuriyet tarihinin en büyük vergi affı diye bir e, söz var ortada.
E, gördüğümüz kadarıyla şu anki durum öyle değil. E, o kadar çok geniş kapsamlı değil. Fakat e, tekniği itibariyle bu bir teklif olduğu için içerine, içerisinde diğer parçalar da eklenerek e, genişletilebilir.
Hı hı.
E, nasıl parçalardan bahsediyoruz? Bir defa içine ne dahil ondan başlayalım. E, şu an itibariyle elimizdeki teklif metnine göre e, bunun içine sadece Maliye Bakanlığı tarafından tahsil edilen ve S G K'ya bağlı tahsil daireleri tarafından tahsil edilen e, kamu alacakları dahil.
Hı hı.
Bu ne demek? Yani demek ki merkezi hükümet bütçesine giren vergiler, yani mahalli idareler tarafından tahsil edilen emlak vergileri yok orijinal metinde.
Hı hı.
E, Maliye Bakanlığı tarafından tahsil edilen vergiler var. Bir de S G K, Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından tahsil edilen S G K primleri var. Özü şu anda bu.
Hı hı.
E, son duyumlarımıza göre emlak vergisinin de kapsama dahil edildiği e, yönünde bir bilgi var ama biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin internet sitesindeki metne baktığımızda henüz onun içinde göremiyoruz.
Hı hı.
Ama böyle söylentiler varsa eminim vardır. Bu genişlemede içine e, yeni vergi olarak emlak vergisini kattığını düşünüyoruz.
Bir önceki vergi affının son taksidi henüz bitti ya da bitmek üzere Mart ayında değil mi?
Evet, Mart, ay, Mart ayında bitti.
Yani hemen arkasından bu takvim böyle mi ilerliyor? Yani e, taksitler bittiğinde yeni bir af mı geliyor?
Hı hı.
Öyle mi vatandaş bekliyor bu afları?
Evet. Dediğimiz gibi bu tabii maliye tarafından da bir bağımlılık doğurdu. Sadece vatandaşlar tarafından değil, maliye tarafından doğurduğu bağımlılık nasıl çalışıyor? E, Maliye Bakanlığı da ister istemez düzenli bir tahsilat imkanına kavuşuyor bu aflar sayesinde. E, mesela bir önceki affın on sekiz aylık bir taksit süresi vardı.
Hı hı.
Vatandaşlar borçlarını tespit ettiler, e, beyan ettiler. on sekiz aya bölündü, onlar tahsil edilmeye başlandı.
Peki bu böyle yapılmasa da herkes zamanında vergisini ödese, af olmasa, vergi ödeme alışkanlığı böylece daha rahat kazanılsa ve e, maliye de bu konuyla ilgili hani her seferinde af çıkararak bunu toplamak yerine rutin bir hale getirse daha iyi olmaz mı? İdeal olanı budur herhalde.
Evet, haklısınız.
Ama bu şekliyle pek oraya doğru gitmiyormuşuz gibi de görünüyor. Ne dersiniz?
Herhalde şu oluyor, mükellefler bir bakıyorlar, bir af çıkmış. Burada bir fırsat var, cazip ödeme imkanları var. Elde de sınırlı bir para var. Önce şunu bir ödeyelim, bundan yararlanalım da öbürüne döneriz diyorlar. O arada o birikiyor.
Evet.
O birikince yeni bir vergi affına ihtiyaç duyuyor.
Tam Türkiye usulü değil mi? Bizim çok aşina olduğumuz bir yaklaşım.
Değil mi? Evet. Öyle çalışıyor.
Dünyada nasıl Ahmet Bey bu işler? Dünyada da ben duydum böylesi vergi, yani bu şekliyle değil ama vergi afları olduğunu biliyoruz. Oradaki uygulamalar ne yönde? Hani biz kendimize örnek alabileceğimiz e, herhangi bir uygulama var mıdır dünyada? Ya da bize benzeyenler var mı?
Dünyada da var tabii ki vergi afları ama haklısınız, bizimki kadar sık e, ve bağımlılık yaratan seviyede değil. E, özellikle yürürlükten kaldırılan bir vergiyle ilgili olabiliyor.
E, çok büyük toplumsal dönüşümlerin e, ertesinde e, bir çeşit barış sağlamak gayesiyle olabiliyor. Bir de bizim şu andaki gündemimizde olan vergi affı gibi değil ama e, bundan e, bir ve iki öncekinde olduğu gibi varlık barışı gibi yurt dışındaki e, varlıkların ülkeye getirilerek orada vergilenip e, normal dolaşıma sokulmasını teşvik amacıyla olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama tekrar vurgulayayım, bizdeki kadar sıklıkla değil, bizdeki sıklığı da giderek artmaya başladı fark ettiyseniz.
Hı hı.
E, daha çok, daha çok, daha sık e, şeklinde bir ritmimiz oluştu.
Şimdi vergi affı tabii çok önemli Türkiye için bir konu. Çünkü dediğiniz gibi bizim artık aşina olduğumuz, beklediğimiz bir noktaya geldi.
Hı hı.
Ama vergiyle ilgili pek çok başka düzenlemede de sıkıntılar var. Ee, biz sıkça vergi konusunu e, Bloomberg H T ekranlarına taşıyoruz. Bir izleyicimiz sevgili Mehmet Atalar sormuş. Vergi oranları olarak gelir vergisiyle kurumlar vergisi arasındaki ayarlama ekonomi açısından ne kadar adaletli demiş. Mesela ilk soru işaretlerinden bir tanesi burada, onu da size yöneltmiş olayım.
Evet. E, şimdi bizim aslında gerek kurumlar vergimiz olsun, gerek gelir vergimiz olsun, e, böyle fahiş bir şekilde çok yüksek oranlarda değil. O E C D ülkeleri içinde karşılaştırdığımızda e, en düşük oranlı ülkelerden birisi değiliz ama e, can yakacak ölçüde çok yüksek oranlı ülkelerden de değiliz. Ama ben bu soru vesilesiyle şuraya dikkat çekmek isterim. Bizim e, vergi cezalarımız uygulanamayacak kadar çok yüksek. Ee, biz biliyorsunuz uzun süre yüksek enflasyonlu bir ekonomiden geldik. O zaman da caydırıcı olması için e, yüksek oranda vergi cezaları konulmuştu.
Hı hı.
Bir vergi kaybı olduğunda onun yüzde yüzü kadar, bir o kadar da vergi cezası alınıyordu. Ama ben otuz yıllık maliyeciyim, hiçbir zaman yüzde yüz bu vergi cezasını ödeyen görmedim. Ya affa gitti, ya uzlaşmayla indi, ya e, vergi mahkemesinde kaldırıldı. Çünkü yüksek bir ceza. Diğer taraftan bu tabii enflasyonu da e, kapsayacak şekilde dizayn edildiği için böyleydi bu ceza. E, bugün hala aynı yükseklikte devam ediyor. Diğer taraftan e, gene enflasyonda e, finansman e, maliyetini karşılaştırabilmek için gecikme faizi denilen bir şey konmuştu.
Hı hı. Hı hı.
O da hala yürürlükte. Ama gecikme faizinin de bugün için fonksiyonu sadece geç ödenen verginin finansman maliyeti olarak alınmıyor. O da bir çeşit ceza gibi, ondan çok daha yüksek bir miktarda alınıyor. Bu iki tane faktör üst üste bindiği zaman e, ödeyemediğiniz bir vergi üstünden biraz da zaman geçince çok can yakıcı bir boyuta ulaşıyor ve ister istemez af beklentisine giriyorsunuz. Bu vesileyle onu vurgulamış olalım.
Evet, e, şimdi izleyicilerimizden Yakup Baram sormuş. Ülkemizde üç beş yılda bir yapılan bu vergi affı vergi verme alışkanlığına bir darbe vurur mu sizce, nasıl olmalı diye. Aslında bunu konuşuyoruz bu noktada. Nasıl olmalı sorusunun yanıtını da Ahmet Bey çok güzel aslında anlattı. Düzenlemelerin, yani teknik olarak baktığımızda düzenlemelerin daha gerçekçi olması lazım yani, değil mi?
Evet. Ben diyorum ki gelin bu vergi affını kalıcı kılalım. Nedir? Biz aslında vergi aflarıyla vergiler affetmiyoruz.
Hı hı.
Cezalarını ve gecikme faizlerini affediyoruz. Vergi cezalarını ödenebilir bir büyüklüğe çekelim. Yani kaybolan verginin katları kadar değil de yüzdesi oranında bir hale getirelim. Bir de gecikme faizi oranlarını da Cezalandırıcı kadar yüksek tutmayalım. Normal piyasadaki finansman giderleri ne kadar tutuyorsa, devletin kaybı neyse o kadar tutalım. Yani bu affı aslında kalıcı hale getirmiş olalım. Böylece ihtiyaç duymayalım. Benim çözüm önerim bu.
Güzel bir çözüm önerisi, kalıcı vergi affı.
Evet. Evet.
Selim Doğan da diyor ki Hande Hanım, bu vergi affı sadece zenginlere yarıyor. Zaten devlet vatandaştan öyle ya da böyle bir türlü alıyor diye. Yani bir türlü alıyor evet baktığınız zaman ama.
Aslında dolaylı, dolaysız vergi ayrımı yönünden baktığınızda doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Sonuçta alışveriş yaptıkça K D V ile Ö T V ile bizden bir şekilde hem de peşin peşin vergisini almış oluyor. Ee, bu tabii daha beyanname ile ödenen, daha sonradan ödenen vesaire o gibi vergilerle ilgili.
Hı hı.
Onlar vatandaşın elinde kalınca dediğimiz gibi ödemesi güçleşiyor.
Aslında dolaylı vergiler konusunda da çok büyük sıkıntı var. Hani oranlarına baktığınız zaman dünyada epeyce yüksek bir oranda bizde baktığınızda dolaylı vergiler değil mi? O oranın da belki biraz daha düşürülmesi daha mantıklı olmayacak mıdır sizce?
Evet. Doğru. yüzde yetmişleri bulan bir e, dolaylı vergi tahsilatı var devletin.
Değil mi?
E, o da çünkü hem tahsilatı kolay hem de hızlı e, bir girdi sağladığı için tercih edilen bir vergi. Ama bunu evet bir dengeye oturtmamız gerekiyor.
Evet.
Ülkemizin vergi sistemini o gözle yeniden reform etmemiz.
İlker Demircan demiş ki Ahmet Bey nasıl oluyor da gelir vergisi oranımız yüksek değil diyorsunuz e, diye sizi eleştirmiş. Çünkü diyor ki sabit gelirli bir memur yılda iki kere vergi dilimine girer mi?
Doğru bir yaklaşım. Ee, ben tabii bunu bizim vergi tarifemize bakarak söylüyorum. Vergi tarifemizdeki oranları söylüyorum.
Hı hı.
Orada vergi dilimleri yönünden e, izleyicimizin yönelttiği eleştiri haklı.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii bunların geçim indekslerinin göz önüne alınarak e, sendikaların açıkladığı veya TÜİK'in açıkladığı e, en az hangi paralarla geçinilebilir e, rakamların o şekilde dizayn edilmesi gerekir. Ve dilimlerin yeniden belki belirlenmesinde yarar olabilir.
Aslında A'dan Z'ye tüm vergi sisteminin belki de masaya yatırılması gerekiyor. Yani çünkü neresinden bakarsanız bakın Türkiye koşullarına diyelim, yani her e, ülkenin farklı koşulları var.
Evet.
İşte gelir düzeyi, ekonomisi, e, işleyiş biçimi, bütün bunlara uygun bir şekilde belki de yeniden organize edilmesi.
Doğru.
Bu da bir kapsamlı bir çalışmaya işaret ediyor değil mi?
Ama biliyorsunuz öyle bir çalışma aslında var.
Hiç bugüne kadar, evet onu soracaktım size.
Yani yeni gelir vergisi e, tasarısı mecliste bekliyor.
Hı hı.
Sanıyorum gündemimizin çok ezici bir şekilde değişmesinden, hızlı değişmesinden, meşguliyetlerimizin seçimlere, bu yurt dışındaki olaylara kaymasından e, meclisimizin gündemine e, hızlıca giremiyor galiba.
Hı hı. Hı hı.
Ama böyle bir çalışma var.
O çalışmayla ilgili aldığınız son duyumlar ne yönde, ne kadar ilerlenmiş ya da e, evet bu gündem böyle gitmeye devam ediyor. Biz bile güne uyanıyoruz, akşam bambaşka bir gündemle günü kapatıyoruz.
Evet. Evet.
Yani bu bitmeyecek, böyle devam edecek.
Evet.
Onun bitmesini beklersek hiç çalışamayacağız üzerinde.
O da e, komisyonda bildiğim kadarıyla e, onunla da ilgili e, çeşitli grupların istekleri var. Tasarının e, kamuoyunda hala tartışılmakta olduğunu görüyoruz. Ama sonuçta başlı sonlu kendi içinde tutarlı bir e, doküman olduğunu düşünüyorum.
E, o da kamuoyunun gündemine geldikçe sanıyorum değişime uğrayacaktır. Öyle bir tasarı çalışması olduğunu biliyoruz.
Tabii bu vergi affıyla ilgili vatandaş çok sistemli. Yani bizim suçumuz ne vergiyi zamanında ödeyenler e, diye konuşanlar var.
Evet.
Murat Keskin aflar yeni zenginler yaratıyor. Bence hak, e, haksız kazanç kaynağı demiş. Böyle bir yorum yapmış. Varan Sihirbazı e, e, nickname'li izleyicimiz vergisini zamanında ödeyene de indirim yapsınlar o zaman. Onlar suçlu mu, geç ödeyene faizi ise erken ödeyene de indirim olsun demiş. Bütün, değil mi?
Bunda da çok haklılar. Yani e, bir kamu uzlaşmasının sağlanabilmesi için gerçekten de e, kanuna, kitaba günü gününe uymuş olan, e, vergilerini günü gününe yatırmış olan kişilere de sembolik bile olsa bir indirim, bir e, evet biz sizin de farkınızdayız e, mesajı gitmesi gerekiyor.
Hı hı. Bugün bir spor salonuna bile altı ay düzenli üye olduğunuzda yedinci ayda indirim alıyorsunuz.
İndirim yapıyorlar, değil mi? Doğru söylüyorsunuz.
Vergi sisteminde de lazım. Çok teşekkür ediyorum Ahmet Cangöz bu değerlendirmeler için.
Evet. Ben, ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Vergi konusunu konuşmaya devam edeceğiz. Hepimizin derdi malumunuz. Bitirmeden